What is this?
Aa, bize misafir geldi. Geç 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 geç. Sen sürekli bizdesin zaten. Elini yıka lütfen. Evet. Hadi geç geç, sen de geç. Tanrı'nın cezası. Sen niye geldin? Hiç sevmiyorum bunu.
Oraya basma! Basma oraya, oraya, oraya basma! Bak oraya, oraya bak, yeri sildim bak.
Ya Sinem! Allah Allah! Nereye basacağım? Benim bir şekilde bu eve girmem lazım ya.
Hey, baby, let me see it. I just wanna eat.
No, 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 no.
Ben ne olacağım?
Bağırma lan kapının önünde.
Ben nişanlımı isterim. Nişanlımı isterim. Bırakın beni. Demek öyle. Şekerimle çiçeğimi geri verin.
Git getir lan.
Elmanın iyisi kasada, kadının iyisi kısada, tarlanın eve yakını, kadının yere yakını. Yemekte kimyon, kadında minyon. What the know, I know.